Dostlarım iyi günler. Geçen hafta HASHİMOTO hastalığı, GUATR, hipotiroidi hastalıklarından bahsetmiş, İyot elementinin önemini anlatmış ve otoimmün hastalıkların nasıl oluştuğundan bahsetmiştik. Bu videoda HASHİMOTO başta olmak üzere tiroid hastalarının nasıl beslenmesi gerektiğini anlatacağım. Ancak önce neden tiroid hastalıkları, tiroid nodülleri, hipotiroidi, HASHİMOTO, tiroid kanseri kadınlarda daha çok görülüyor? Önce ondan bahsedeceğim. Dostlarım, tiroid hastalıklarının kadınlarda bir önceki videoda söylediğim gibi 7-10 misli daha fazla görülmesinin nedeni kadınlarda bulunan kadınlık östrojen hormonudur. Östrojen hormonunun tiroid bezini büyütme etkisi vardır. Sadece büyütmekle kalmaz, tiroid bezinde bulunan kanser hücrelerini de tetikler. Hem HASHİMOTO hastalığı hem tiroid kanseri tüm dünyada artış göstermektedir. Ve bilim insanları bu artışın nedeninin süt ve süt ürünlerinin tüm dünyada gittikçe daha fazla tüketilmesi olduğunu düşünüyor. Kadınlar kendi vücutlarının salgıladığı östrojen hormonu dışında yedikleri hayvansal besinlerden fazla miktarda östrojen hormonu da alıyorlar. Pek çok anne çocuklarına daha yürüme çağından itibaren mamadan kestikten hemen sonra peynir yeme alışkanlığı kazandırıyor. Genç kızlara en vazgeçemeyeceğiniz besin hangisidir diye sorun, çoğunun peynir cevabını vereceğini göreceksiniz. Oysa bilimsel çalışmalar gösteriyor ki süt ve süt ürünlerini çok tüketenlerde hipotiroidi daha çok görülüyor. Şimdi süt ve süt ürünleri tüketenlerde neden daha çok tiroid hastalığı görülüyor? O sorunun cevabını tekrar verelim. Dostlarım, ineğin hamile olması demek fazla miktarda östrojen hormonu üretmesi demektir. Normalde hamile bir ineğin süt vermemesi gerekir ancak yapılan genetik değişikliklerle modern besicilik sistemleri sayesinde ineklerden yılın 365 gününün 305 gününde, yani hamile oldukları aylarda da süt alınabilmektedir. Bir hayvanın etini yiyip sütünü içtiğinizde onun vücuduna ait olan hormonu da alırsınız. Dışarıdan besinlerle aldığımız kadınlık steroid hormonlarının %60-80'ini süt ürünlerinden alırız. Yapılan çalışmalar 2 bardak inek sütü içtikten 15 dakika sonra verilen idrar numunesinde ineğe ait östrojen progesteron hormonları bulunduğunu göstermektedir. Ve ineğin eti de aynı sütü gibi östrojen kaynağıdır. İnekler 4-5 yıl süt almak üzere beslendikten sonra süt verimleri düşünce kesilirler ve östrojenle yüklü etleri kasaplara satışa sunulur.
Tüm bu gerçeklere rağmen bazı meslektaşlarım HASHİMOTO ve hipotiroidli hastaların protein ağırlıklı beslenmesi gerektiğini söylüyorlar. Yürüttükleri mantık şu: madem ki diyorlar hipotiroidi, HASHİMOTO metabolizmayı düşürüyor, proteinli besinler ise artırıyor, biz de fazla proteini yükleyerek bu metabolizmayı hızlandıralım diye düşünüyorlar. Oysa hayvansal besinler içeriklerindeki doymuş yağ ve kolesterol nedeniyle bize elde edeceğimiz faydadan çok daha fazla zarar verirler. Üstelik elimizde hayvansal besinlerin hipotiroidiye iyi geldiğini gösteren hiçbir bilimsel çalışma yok. Tam aksine süt ürünlerinin kesilmesinin laktoz hassasiyeti ve Hashimoto'su olan hastalarda TSH seviyesini düşürdüğü gösterilmiştir. Tiroid hastası olmak istemeyenlerin hayvansal besinlerden uzak durması gerektiğini gördük. Şimdi gelelim gluten meselesine. Glutensiz beslenmenin HASHİMOTO hastalığı riskini azaltacağına dair yayınlar olmakla birlikte glutenle HASHİMOTO hastalığı arasında hiçbir ilişki olmadığı iddiasında olan çalışmalar da vardır. Glutensiz beslenmeye geçerek tahılları tam olarak kesen kişilerde tiroid fonksiyonları için çok önemli olan selenyum başta olmak üzere çinko, demir, magnezyum gibi pek çok mineral eksikliği riski ortaya çıkar. Bu yüzden HASHİMOTO hastalarının birlikte çölyak hastalığı olmadığı sürece glutensiz beslenmesine gerek yoktur. HASHİMOTO hastalarının da herkes gibi beyaz undan işlenmiş paketli yiyeceklerden uzak durması gerekir. Çölyak hastasıysanız, fazla kilolarınız varsa, unlu yiyecekler sizde gaz şişkinlik yapıyorsa tabii ki unu kesebilirsiniz. Ancak HASHİMOTO ile glutenin hiçbir alakası yoktur. HASHİMOTO hastalarının guatrojenik olarak adlandırılan domates, biber, patlıcan, patates, turp, şalgam, brokoli, lahana, karnabahar grubu besinlerden uzak durmaları tavsiye edilir. Oysa elimizde bu besinlerin HASHİMOTO ve hipotiroidli hastalarda zararlı olduğunu gösteren çok vakalı kontrol gruplu bir bilimsel çalışma yoktur. Bu yanlış iddia bundan 100 yıl önce yapılan bir deneye dayanır. 1928'li yıllarda bir grup bilim insanı tavukları sadece lahana ile beslemiş ve onlarda tiroid bezi fonksiyonunun zayıfladığını görerek bu grup besinlerin insanlara da zararlı olabileceği sonucunu çıkarmıştır. Bu konuda bir başka makalede 2010 yılında yayınlandı. Yürüme güçlüğü, konuşma bozukluğu, yutkunma sorunu ile acil servise getirilen 88 yaşında bir kadında hipotiroidi saptanıyor.
Kadının aylarca hiç sektirmeden her gün 1,5 kilogram Çin lahanası yediği öğreniliyor. Ve buradan yola çıkılarak da lahana hipotiroidi yapar deniyor. Dostlarım, 100 yıl önce yapılan bu tavuk deneyi ve günde 1,5 kilogram aylarca lahana yiyerek hastalanan bu Çinli kadın örneği, kanserden tutun kalp krizine kadar bizi pek çok hastalıktan koruyan bu değerli sebzeleri yememizi engellemez. Bakın bu çalışmada deneklere 4 hafta süreyle her gün 400 gram pişmiş Brüksel lahanası verilmiş ve tiroid fonksiyonları üzerinde hiçbir olumsuz etkisi olmadığı gösterilmiştir. Sonuç olarak kimseye her gün 1 kilo lahana yiyin demiyorum ama hem HASHİMOTO hastaları hem hipotiroidi hastaları brokoli, lahana başta olmak üzere tüm demin saymış olduğum sebzeleri korkmadan tüketebilirler. HASHİMOTO ve hipotiroidi hastalarına başka ne iyi gelir? Zerdeçal ve zencefilin HASHİMOTO tiroiditine özel bir faydası yoktur ancak antienflamatuar özellikleri olduğundan ve HASHİMOTO tiroiditinin kökeninde de enflamasyon olduğu için kullanılması yararlı olabilir. HASHİMOTO hastalarında faydalı olduğu gösterilen besin maddelerinden bir diğeri de çörek otudur. 8 hafta süreyle günde yarım çay kaşığı çörek otu verilen hastaların hem kilo verdiği hem de TSH değerinde ve tiroid antikorlarında düşme olduğu gösterilmiş. İlaveten kötü kolesterollerinde de %17 düşme saptanmıştır. Dikkat edin, çörek otu yağından değil, çörek otunun kendisinden bahsediyorum. HASHİMOTO hastalarında kalp damar hastalığı daha çok görülür. Bu yüzden HASHİMOTO hastalarının abartmadan her gün bir çay kaşığının ucu kadar zerdeçal ve zencefilden faydalanmalarını tavsiye ederim. Dostlarım, şişmanlık pek çok hastalığı olduğu gibi hipotiroidiyi de olumsuz etkiler. Yağ hücreleri östrojene dönüşebilen hormonlar salgılayarak hipotiroidiyi olumsuz etkilerler. Bu yüzden gelecekte tiroid hastası olmak istemiyorsanız ve tiroid hastası iseniz şişman olmamaya çalışın. Aynı şekilde HASHİMOTO hastalarının kilolu olması hipotiroidinin daha artmasına ve yaşam kalitesinin bozulmasına da neden olur. Bu nedenle HASHİMOTO hastalarının normal kiloya inmek için ellerinden gelen çabayı göstermesi gerekir. Bende HASHİMOTO rahatsızlığı var, o yüzden kilo veremiyorum demek yok. Kilo vermek, normal kiloya inmek için elinizden gelen çabayı göstermek zorundasınız. Dostlarım, size daha önce veganlarda kalp damar hastalığının, şeker hastalığının, yüksek tansiyonun ve kanser olaylarının daha az görüldüğünden bahsetmiştim. Benzer şekilde Vegan beslenenlerde, yani hiç hayvansal besin tüketmeyenlerde bu çalışmada görüldüğü gibi hipotiroidi %50 oranında daha az görülür. Bu tabloda gördüğünüz gibi sadece süt ve süt ürünleri, yumurta yemek riski %72'ye çıkarır. İlaveten balık yediğinizde risk %82'ye yükselir. Dostlarım, internette yağsız, şekersiz bitkisel beslenme ile HASHİMOTO hastalığının tamamen ortadan kalktığını gösteren pek çok video olmakla birlikte ben HASHİMOTO hastalığının vegan beslenme ile tamamen düzeleceğini iddia etmiyorum. Buna karşılık kendi hastalarımda da gördüğüm gibi az yağlı bitkisel beslenmeye geçerek kilo veren HASHİMOTO hastalarında hem hipotiroidi daha geç ortaya çıkıyor hem de tiroid hormonuna duyulan ihtiyaç azalıyor. Bu yüzden başta süt ve süt ürünleri olmak üzere tüm hayvansal besinlerden uzak durmanızı tavsiye ederim. Her zaman söylediğim gibi sadece tiroid bezinizin sağlığı için değil, tüm sağlık sorunlarınız için, sağlıklı yaşlanmak için, çocuklarınız, aileniz için, çevre için, dünya için ve en az sizin kadar yaşama hakkı olan diğer canlılar için yapabileceğiniz en iyi şey vegan olmaktır.